5 Temmuz 2008 Cumartesi. Sabah saat 09 civarında oturduğu apartmanın yöneticisi Ahmet Arslan sıradan bir hafta sonuna uyandı. Ailesiyle birlikte kahvaltı yapıp hazırlandıktan sonra her cumartesi olduğu gibi arkadaşlarıyla buluşmak için apartmandan ayrıldı. Tam apartmanın önünden çıkacağı sırada garaj girişindeki toprak birikintisi dikkatini çekti. Sıradan bir kaldırım ya da yol çalışması olmadığını fark eden Ahmet, binanın altındaki bankayı da göz önünde bulundurarak durumu şüpheli buldu ve polisi aradı. Olay yerine intikal eden polis ekibi aynı şüpheyle banka yetkililerine haber verdi. Bankanın anahtarlarıyla olay yerine gelen görevliler bankayı incelemeye başladı. Bankanın alt katındaki kasa odasına girdiklerinde ise uzun süre unutamayacakları bir manzarayla karşılaştılar. Kiralık kasaların olduğu bölümün zemininde bolca toprak, koca bir yarık ve açık bırakılmış bazı kiralık kasalar vardı. Soyguncular 300 kiralık kasa bulunan odada yalnızca 11 kasayı soymuş, ana kasaya dokunmamışlardı bile. Bu kasalardaki çoğu ziynet eşyası hala kasaların içinde dokunulmamış şekilde duruyordu. Polis ekipleri olay yeri incelemesi için bankayı hemen kapattı. Böylece yıllarca gizemi çözülemeyecek, onlarca teori üretilecek ve en önemlisi failleri asla bulunamayacak Türkiye'nin en kusursuz banka soygunu için araştırma başlamış oldu.
Soygunun nasıl yapıldığını anlamak için önce bankanın konumuna bakmamız gerekiyor. Ankara'nın en kalabalık ilçesi Çankaya'daki Balgat semti, devlet kurumlarının, iş merkezlerinin ve özel sektör ofislerinin olduğu, gündüzleri trafiğin yoğun olduğu bir yer. Soyguna uğrayan banka, Balgat'ın işlek sokaklarından birinde, 3 katlı bir binanın zemin katındaydı. Böylesine yoğun ve işlek bir yerde yerin altından hiçbir ses çıkarmadan tünel kazmak, film senaryolarından farksızdı. Olayın ilk fark edildiği gün polis ekipleri, tünelin diğer ucunu bulmak için önce tünele girip öbür taraftan çıkmayı denedi. Ancak 20-25 metre ilerledikten sonra tünelin çöktüğünü ve devam etmenin imkansız olduğunu gördüler. Tünelin çıkışını bulmak için içine gaz bombası attılar. Dumanların diğer uçtan çıkacağını düşündüler ama bu ters tepti ve dumanlar tünelin öbür ucundan çıkmak yerine bankanın tamamına yayıldı.
Bunun üzerine ASKİ ekiplerinden yardım isteyerek tazikli suyla tüneli doldurup çıkışını bulmaya çalıştılar. Bu yöntem de işe yaramadı. Çıkışı bulmakta zorlanan polis ekipleri toprak birikintisinin olduğu garajın önünü kazarak tünelin hangi yöne gittiğini anlamaya çalıştı. Bu da sonuç vermedi. Bütün çalışmaların ardından gece geç saatlerde araştırmayı durdurarak ertesi gün devam etmeye karar verdiler. 6 Temmuz Pazar günü olay yeri incelemeleri ve kanıt arama hızla devam etti. Bankanın her yerini didik didik arayan ekipler tüm çabalarına rağmen tek bir delil bulunamadı. Ne bir kamera kaydı, ne bir parmak izi, ne de soyguncuları bulmak için sağlam zemin oluşturacak bir delil vardı. Tünelin çıkışını bulmak için emniyet birimlerinin emriyle banka çevresinde 5 ayrı yerde kepçelerle kazı başlatıldı. Bütün gün süren çalışmalara rağmen çıkış bulunamadı. Ta ki 7 Temmuz Pazartesi gününe kadar. Bankadan yaklaşık 300 metre uzaklıktaki bir rögar kapağından şüphelenildi. Kanalizasyonda arama yapan ekipler, içeride yaklaşık 200 metre ilerledikten sonra bankaya 45 metre mesafedeki tünel çıkışını nihayet buldu. Çıkışın etrafında kazı aletleri, torbalar dolusu toprak, eldivenler, kazılan toprağı taşımak için yapıldığı tahmin edilen tamamen tahtadan yapılmış el arabaları ve oksijen tüpleri vardı. Olay yerinde inceleme yapan maden uzmanları, tünelin çökmesini engellemek için destek kolonları yapıldığını ve bunların daha önce eğitim almamış biri tarafından yapılmasının imkansız olduğunu söyledi. Tünelin kazımında ve zeminin kırılmasında kullanılan çekiç ve kazma gibi aletlerin uçlarına pamuk bağlanarak ses ve titreşimin olabildiğince azaltıldığı tespit edildi. Uzmanlar 45 metre uzunluğundaki bu tünelin 4 kişiyle 2,5 ay civarı bir sürede kazılabileceğini belirtti.
Tüm bu bulgular arasında ekiplerin dikkatini en çok çeken tek bir nesne vardı. Tünelin duvarına yaslanmış, toz ve çamurla kaplanmış eski bir pusula. İlk bakışta önemsiz bir eşya gibi görünse de uzmanlar bunun rastgele düşmüş bir obje olmadığını, tünelin yönlendirilmesinde bilinçli olarak kullanıldığını düşündü. Dahası, pusulanın üzerindeki küçük bir işaret soruşturmayı bambaşka bir noktaya taşıyacaktı. Bu pusula, ilerleyen günlerde hem polisin hem de olayın uzmanlarının aklındaki en kritik sorulardan birinin kilidini açacak ve soygunun arkasındaki isimlere dair ilk gerçek ipucu olacaktı.
Soygunun profesyonel bir ekiple uzun süreli araştırma ve çalışmalar sonucu yapıldığını öğrendiğimize göre şimdi elimizdeki verilere göre soygunun adım adım nasıl kurgulanıp uygulandığını gerçekçi bir şekilde ele alalım. Soygun ekibi operasyonun en az 2 ay süreceğini ve bu süreçte dikkat çekmemenin en kritik unsur olduğunu biliyordu. Bu nedenle her gün aynı noktaya gidip kazı yapmak, er ya da geç birilerinin dikkatini çekecekti. Dolayısıyla en mantıklı yöntemi seçtiler. Kamuflaj. Bankanın civarında bir iş merkezi plazası inşaatının devam ettiğini öğrenen ekip bunu büyük bir fırsat olarak gördü ve bu inşaatı kendi operasyonlarıyla örtüşecek şekilde kullanmaya karar verdi. Sanki projede görevliymiş gibi görünmek için inşaat alanına yakın bir noktaya hem dikkat çekmeyecek hem de işlerini rahatça yapabilecekleri bir konteyner yerleştirdiler. Gündüzleri burada istirahat ediyor, geceleri ise sanki gece vardiyasında çalışan inşaat işçileriymişler gibi kamufle olup kazı işlemine devam ediyorlardı. Üstelik zamanlamayı da son derece bilinçli seçmişlerdi. Hazırlık süreci Euro 2008'in oynandığı döneme denk geliyordu. Maç gecelerinde sokaklar daha sakin oluyor, evlerde televizyon sesleri yükseliyordu. Kanalizasyondan gelebilecek zayıf darbelerin duyulma ihtimali böylece neredeyse sıfıra düşüyordu. Ekip bu atmosferi adeta seslerini örten bir perde gibi kullanarak kazıyı daha güvenli şekilde yürütmeyi planlamıştı. Tünel ekibi hiçbir adımı şansa bırakmadı. Kazıya başlamadan önce günler boyunca yüzeyde GPS tabanlı ölçüm cihazlarıyla noktasal koordinatlar çıkardılar. Böylece tünelin nereden başlayıp nerede bitmesi gerektiğini hesaplayarak milimetrik bir plan hazırladılar. Yüzeyden elde edilen veriler kanalizasyon hattının banka kasasıyla hizasını kesin doğrulukla ortaya koyuyordu. Tünel kazısı sırasındaysa lazer yön bulucular ve manyetik pusulalar kullanarak bu koordinatları kusursuz şekilde takip ettiler. Her gece kanalizasyon hattına tamamen karanlık ortamda yalnızca baş lambalarının ışığıyla giriyor ve yaklaşık 1 metre kazı yapıyorlardı. Zaman ilerledikçe hava kalitesi ciddi bir sorun haline gelmeye başladı. Kanalizasyon hattının ağır kokusu ve oksijen düşüşü nedeniyle ekip belirli aralıklarla taşınabilir oksijen tüplerine başvuruyordu. Gaz yoğunluğu veya ani hava değişimi ekip için ölümcül olabilirdi. Bu tüpler uzun süre tünelde güvenli biçimde kalabilmelerini sağlayan adeta görünmez bir hayat çizgisiydi. Çıkan toprağın birikmesi ise başka bir engeldi. Geriye doğru yığılan toprak ilerlemeyi imkansız hale getirecekti. Bu yüzden ekip küçük ve sessiz ahşap el arabaları tasarlamıştı. Dar tünellerde dönebilecek şekilde yapılan bu arabalar, çıkardıkları toprağı daha önce belirledikleri döküm noktalarına taşımalarını sağlıyordu.
İlk haftalarda ekip daha hızlı ilerlemişti. Ancak bankanın temel katmanlarına yaklaştıkça tempo yavaşladı. Çünkü bankanın temel betonu normal kanalizasyon hattındaki zeminlere göre çok daha sert ve dayanıklıydı. Bu aşamada yapılacak en küçük kontrolsüz darbe bile binayı titretebilir, yüzeyde şüphe uyandırabilirdi. Bu nedenle titreşim yaratmayan el aletleri kullanmak zorundaydılar. Her darbe kontrollü, her ilerleme milimetrikti. Tünelin son metreleri operasyonun en kritik aşamasıydı. Artık ekip bankanın yeraltı odasının tam altına ulaşmıştı. Bundan sonrası yalnızca kazı değil, adeta bir mühendislik sınavıydı. Betonun en zayıf noktasını bulmak, oradan içeriye kontrollü bir giriş açmak ve tüm bunları alarm sistemini tetiklemeden yapmak, aylar süren hazırlığın en riskli bölümünü oluşturuyordu. Ekip, bankanın temel betonuna ulaşır ulaşmaz ses veya titreşim yaratmayan özel bir yöntem uyguladı. Zayıf noktayı tespit ettikten sonra darbe yerine sürtünme yoluyla aşındıran, düşük dönüş hızında çalışan sessiz bir cihaz kullandılar. Böylece yüzeyi santim santim inceltildi ve sensörlerin şok algılamasını önleyen kontrollü aşındırma süreci yürütüldü. Beton inceldikçe yüzeydeki sensörlere sinyal gönderebilecek titreşimlerin frekansı da dikkatle test ediliyordu. Ekip her milimetrede durup yüzeyin tepkisini analiz ediyor ancak emin olduklarında devam ediyordu. Sonunda beton yalnızca içeri itildiğinde kırılabilecek inceliğe ulaştı. Gece 03.47'de tünel içinde yapılan tüm hazırlıkların karşılığı alındı. Ekip lideri zayıflatılmış beton panelin kenarlarına yerleştirdikleri basınç aparatını aktive etti. Sessiz bir esneme sesiyle beton parçası içeri doğru kırıldı ve kasa odasına küçük bir açıklık açıldı. Açıklığı dikkatlice genişlettikten sonra içeri sızdılar. Alarm çalmadı. Sensörler herhangi bir ani titreşim kaydetmedi. Operasyonun en kritik kısmı artık tamamlanmıştı. Tünelden çıkan ilk kişi içeri girdiğinde aylar süren operasyon artık dakikalara dönüşmüştü. Çünkü o andan itibaren zamanla yarışıyorlardı. Hedefledikleri kasalar önceden belirlenmişti. Bu kasaların içerikleri operasyonun planlandığı ilk günden beri ana motivasyonların arasındaydı. Belki değerli evraklar, belki kritik bilgiler içeren kasetler, belki de özel müşterilere ait kutular. Ekip yalnızca bu kasalara yöneldi. Rastgele bir yağma görüntüsü oluşturmamak için ne alacaklarını aylar önce planlamış, kilitleri sessizce açmak için gerekli tüm teknikleri prova etmişlerdi. Kasaların kapaklarını birer birer açıp hedefledikleri materyalleri aldıktan sonra aynı açıklıktan tünele geri döndüler. Operasyon tam 12 dakika sürdü. Aylarca kazdıkları tünelden geri çekilirken daha önce planladıkları şekilde tünelin bazı kolonlarını çökertip hattı toprakla doldurup geçişi tamamen imkansız hale getirdiler.
Yüzeye çıktıklarında hala geceydi. İnşaat alanındaki konteynerde işçi tulumlarını çıkarıp ekipmanları mümkün olduğu kadar parçalayarak izlerini minimize etmeye amaçladılar. Ardından bu ekipmanları imha etmek için yanlarına aldılar. Geriye dışarıdan bakanların sadece sıradan bir gece vardiyasının yorgunluğu sandığı o sessizlik kaldı.
Soygun yaşandıktan sonra haber kanallarında ve sitelerinde olaydan bolca bahsedildi. Başkentte bir garip banka soygunu. Ankara'da film gibi soygun. Olayın başkent şehrinin en kalabalık ilçesinde yaşanmasına rağmen çoğu haber sayfası birbirinden farklı şekillerde bilgiler veriyor, kesin bir haber içeriği yazamıyorlardı. Bunun sebebi soygunun kusursuz denebilecek seviyede yapılması ve yetkili birimlerin olay hakkında kamuya açıklama yapmakta çekingen davranmasıydı. 10 Temmuz Perşembe günü Ziraat Bankası Genel Müdürü Can Akın Çağlar olay hakkında kamuya bir açıklamada bulundu. Müşterilerin zararlarının karşılanacağını ifade eden Çağlar, soyguncular özel kasaların olduğu bölüme girdikleri anda alarm çaldı ve 2 dakika sonra polis hemen oraya geldi. Personel de 10 dakika sonra oradaydı. Ancak özel kasaların bulunduğu kapı kilidi içeriden bozulduğu için polis ve personel içeriye giremedi dedi. Soygun olayına geç müdahale gibi bir şeyin söz konusu olmadığının altını çizen Çağlar, olaya zamanında müdahale edilmiştir ancak çok profesyonelce yapılmış bir soygundur. Alarm ve kameranın bozuk olması, kapının açık olması gibi personeli suçlayacak hiçbir şey yok. İçerideki kilidin bozulması ya da iptal edilmesi sonucunda içeriye girilememiştir diye konuştu. Banka personelinin içeriden yardım ettiği yönündeki iddialara yönelik soruyaysa Çağlar, yok, sanmıyorum. İçeriden bir destek olması söz konusu değil, yanıtını verdi. Çağlar, özel kasaların bulunduğu alanın çelik kaplama, zeminin beton olduğunu ifade ederek burada herhangi bir ihmalin söz konusu olmadığını vurguladı. Çağlar, soygunda yaklaşık 200 bin YTL gibi bir miktarın çalındığını açıkladı ve kasalarındaki eşyaları çalınan müşterilerin gereken mağduriyetini de gidereceğini söyledi. Ancak 11 kasadan 8'ini sahiplenen kimse çıkmadı. Peki soyguncular alarm çalmasına rağmen kasaları soyup kaçacak süreyi nasıl buldular? Alarmın yaratacağı telaşa rağmen nasıl arkalarında en ufak delil bırakmadılar? Bu kadar profesyonel ekipmanları nereden buldular? İşte bu soruların hepsi insanların internette teoriler üretmesine sebep oldu. Forum ve sosyal medya sayfalarında bu soygun konuşuluyor ve üstüne bunu kimin ne amaçla yaptığını anlamaya çalışmak için onlarca teori üretiliyordu. Bu teorilerin üretilmesindeki başlıca sebep polislerin olay yerinde bulduğu tek delil sayılabilecek eşyaydı. Bir pusula.
Polis, ithalatçı firmayla yaptığı görüşmede bu pusulayı sadece özel kuvvetlere satıyoruz yanıtını aldı. Bu bulgu insanlarda olayın çok daha derin olduğu izlenimini uyandırdı. Bazı internet kullanıcıları operasyonun askeri disiplin ve profesyonellik gerektiren bir yapıda olduğunu, kullanılan pusulanın ise bunun açık bir göstergesi olduğunu savunuyordu. Bu teoriye göre tünelin bu kadar kusursuz kazılması, milimetrik hesaplamalar, çökme riskine karşı yapılan maden işçiliği ve içeride kullanılan sessiz aşındırma teknikleri sıradan hırsızların becerebileceği türden işler değildi. Üstelik bu tip askeri pusulalar sivil piyasada satılmadığı gibi internet üzerinden bile kolay kolay bulunamıyordu. Bu durum ise operasyonun bir devlet içi hesaplaşmanın parçası olduğu yönündeki düşünceleri daha da güçlendirdi. Bu teoriyi savunanlara göre hedeflenen şey para veya ziynet eşyası değildi. Soygunun asıl amacı kasalardan yalnızca belli kişilere ait olan, belki de devlet içindeki güç mücadelelerinde kritik rol oynayacak belgeleri veya dijital kayıtları ele geçirmekti. Bir diğer popüler teoriye göre ise bu soygun Türkiye'yi hedef alan yabancı bir istihbarat servisinin operasyonuydu. Bu görüşü savunanlar operasyonun profesyonelliğini, hiçbir delil bırakılmayışını ve izi sürülmesi neredeyse imkansız tünel yapısını daha önce dünya çapında istihbarat örgütlerinin gerçekleştirdiği benzer sessiz operasyonlara benzetiyordu. Her teori kendi içinde mantıklı gibi görünse de hiçbiri somut bir delille doğrulanamadı. Tünelin yapısını kimse açıklayamadı. Pusulanın oraya neden bırakıldığını kimse çözemedi. Hedeflenen kasaların neden seçildiği hala bilinmiyor. 2009 yılı Temmuz'unda delil yetersizliğinden dolayı dosya bir daha açılmamak üzere kapatıldı. Soyguncuların kim olduğu, ne amaçla bu operasyonu gerçekleştirdiği 17 yıldır bilinmiyor.